Panik bozukluk özelinde ya da genel olarak kaygı bozukluğu spektrumunda düşünürseniz bu salgın süreciyle birlikte sizin klinik deneyiminize göre de bu hastaların sayısında bir artış var mıdır son süreçte? Benim böyle bir gözlemim yok doğrusunu söylemek gerekirse ama diğer e, iller, diğer kurumlar nasıldır bilemiyorum. Şu anda tabii ki standart poliklinik e, muayenelerinin de durdurulmuş olması nedeniyle e, ve kişilerin de hastaneye e, ulaşma konusunda isteksizler yani şu anda herkes grup zaten... E, evde e, yaşamaya değil mi, 20 yaş altı belli Hı. bir yaş üstü daha çok evde olması yönünde e, telkin ediliyor. Dolayısıyla hastanelerde, ben de bir hat pandemi hastanesinde çalışıyorum. İnsanlar biraz daha çekimsel, dikkatli e, o nedenle e, bizim acilimize veya polikliniğimize yeni bir hasta başvurusu bu son dönemde olmadı. Benim kendi panik bozukluğu tanısıyla tedavisini yürüttüğüm hastalarımın reçetelerini tekrarlıyoruz, ilaçlarına devam ediyorlar. Fakat tekrarlayan ataklarla başvuran böyle bir deneyimim olmadı. Ama bu olmayacağı anlamına gelmiyor. Tabii ki stres dönemlerinde kaygı bozuklukları tekrarlayabilir veya rahatsızlığın ortaya çıkması için böyle bir risk durumudur Tabii ki bir etkilenme olacaktır. Fakat bizim de baş etme gücümüz vardır. Yeterli bilgiler var yeteri zamanında ve uygun zamanlarda bilgilendiriliyoruz. Ee, değil mi televizyondan bu konuyla ilgili uzmanlar? Siz de size görüşleri yakın gelen bir uzman belirleyebilirsiniz ve onu takip edebilirsiniz. Onun görüşlerini, önerilerini ve oradan gelen haberleri. Birçok kanalı gezip her kanaldan dinleyip şu kadarmış ölüm sayısı. Bunlar da çok anlamlı veriler değil. Yani nümerik ver verilere bakmamak lazım. Uzmanlar tarafından bu verilerin nasıl yorumlandığı, daha önemlidir e, Dolayısıyla uygun bilgi kaynaklarını kullanarak kendi kişisel baş etme e, gücümüzü de kullanarak bu süreç e, geçirilebilir Aslında şöyle söyleyeyim e, anksiyete bozukluklu pek çok hastamız e, bize tedavi için geldiğinde şunu söyler Ben o kadar çok sorun yaşadım ki o dönemlerde çok da iyiydim her şey bitti bunları ortaya çıktı gibi hmm. ve e, anksiyete bozukluklu olan kimseler de aslında Gayet güzel baş etme becerilerine sahip. Sorun kendi baş etme becerisini biraz e, şey görmede Daha az görmede Eyvah ben baş edemeyeceğim. Yeterince yapabiliyor muyum? Hepimiz yaşadık sürecin başında bunları. Acaba e, anlayabildim mi? Temizlik kurallarını anlayabildim mi? Kaç kere yıkanacaktı? Dezenfektan önce miydi sonra mıydı? Havlu nasıldı sırası filan. Hepimiz yaşadık bunu ama şu anda biliyoruz artık ne yapacağımızı biraz daha iyi biliyoruz. Ne yapmayacağımızı çok daha iyi biliyoruz. Uzmanlar daha hakim klinik olarak, laboratuvar olarak her şey biraz daha oturdu bu süreçte. Dolayısıyla bilebildiklerimize odaklanırsak, kontrol edebileceğimiz alanı kontrol edersek, kontrol edemeyeceğimiz, bilemeyeceğimiz bilgiler için de olmazsak bu süreçte biraz daha bu kaygılarımızla baş etmek kolaylaşabilir. Peki. Çok teşekkür ederim.